Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber makyaj yapıyoruz. Evet, uzun süredir böyle anlatımlı güzel bir şekilde makyaj yapmamıştım. Bugün sizlerle birlikte yaz makyajı yapacağız. Şimdi diyebilirsiniz, karantina günlerinde zaten dışarı çıkmıyorsun. Neyin yaz makyajı diye. Ama bu karantina dönemleri elbet bir gün bitecek ve ben şu an yalnız değilim. Biz şu an tatildeyiz ama evden çıkmıyoruz. Bir yanlış anlaşılma lütfen olmasın bu konuda. Ben de günlük olarak yaptığım makyajı sizlerle paylaşmak istedim. O zaman fazla uzatmak istemiyorum. Şu an makyaj yapmak istiyorum ve makyaj yaptıktan sonra video çekmek istiyorum. Fotoğraf çekmek istiyorum, story çekmek istiyorum. Deli gibi yüz tane story atasım var. Dün story paylaştım. yüz tane story atacağım bugün dedim. Ama herkes saymış ben yüz deyince. Merkür, anneciğim ne yapıyorsun? Annem seni ısırırım, gel. Beni öyle aşağıdan tırmıklayacağına gel yanıma bence. Değil mi? Arkadaşlar hep beni aşağıdan tırmıklıyor böyle. elli sekiz tane paylaşabilmişim. Sonrasında da uyuyakalmışım. Paylaşamadım. Siz saymışsınız. Bu makyaj güzel olursa eğer bugün yüz tane story paylaşabilirim. Bana destek olmak için abone olur, yorum atar, bildirimleri açar ve videoyu beğenirsen gerçekten beni çok mutlu edersin. Ayrıca Instagram hesabım hemen şuralarda bir yerlerde çıkıyordur. Şimdi benim karşımda aynam yok. Keşke karşımda bir aynam olsaydı. Far kullanmayacağım ama far paletimin aynasına bakacağım. Primer'ımı yüzüme sürerek başlamak istiyorum. Bak heh. Böyle yapınca tam makyaj kanalı oluyorsunuz. Merkür ama yedin beni şu an. Yedin yedin. Gerçekten. <gasps> Far paletim düşüyordu biliyor musun anneciğim? Oo, ama bir şey diyeceğim. O zaman benim ayaklarımı tırmıklama. Ben, ben de seni böyle alınca miyav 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 yapma. Seni yerim, o gözlerini yerim. Ama ayaklarımı tırmıklama o zaman. Miyav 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 miyav. Tamam, peki. <laughs> Dün TikTok için bir tane makyaj videosu çekmiştim. İlk defa kullandım bunu. Yapısı gerçekten benim hoşuma çok gitti. Böyle garip bir şey bırakıyor yüzde. Böyle böyle anlatamıyorum o hissi şu an. Güzel bir his bırakıyor. Bu primer'ı kullanacağız şimdi. Böyle de yapınca makyaj kanalı oluyorsunuz biliyorsunuz ki. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben makyaj malzemelerinin ismini okuyamıyorum. Makyaj güzel yapıyorum. Gerçekten güzel yapıyorum. Makyaj malzemelerinin her tonunu, her şeyini falan her şeyini bilirim. İsimlerini okumakta zorluk çekiyorum ve isimlerini okumak istemiyorum. Primer'ımı şuradan bakarak mı kullansam? Hem size doğru dönük olmuş olur yüzüm. Oh, bu kadar da bol sürdük. Aynamı açayım da. Ay, sesler geliyor aşağıdan. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu arada yüzü güneşte kala kala böyle bebek gibi olmuş. Lekelerim falan filan geçmiş. Gerçekten şu an birazcık sivilce izlerim var eskiden kalan.
Onun dışında yüzüm şu an bebek gibi gerçekten. Güneşten yandım yani, gerçekten yandım. Arkadaşlarımın hepsi esmer oldukları için yansam da anlamıyorum onların yanında. Benim eskiden tenim bembeyazdı. Siz de biliyorsunuz. Belki şu an fark ediyorsunuzdur zaten. Culuk mu var yüzümde? Pembelik mi? Öyle bir şey var işte. İki gündür havuza giremiyoruz. Çünkü hava burada gerçekten çok soğuk. Bugün havuza gireyim dedim. Giremiyorum. Çünkü neden? Dışarıda bir rüzgar var. Dışarısı bir soğuk. Size anlatamam. Aa bak alnım yanmış. <laughs> Merkür de beni oradan izliyor mavi gözleriyle. Mavi gözlerini ısıracağım şimdi. Bir dakika, göstermeden nereye? <laughs> Pastel, kaş, kaş, <laughs> toz, far mı, kaş farı mı öyle bir şey deniyor. Onlarla doldurmuyorum. Doldurmayı sevmiyorum. Kaşlarımı bununla tarıyorum. Sanırım bir yıldır falan da bunu kullanıyorum. Yani bayağı oldu. Zaten kaşlarım o kadar da seyrek değil yani. Doldurmaya o kadar ihtiyacı yok kaşlarımın doldurulmaya. Şöyle fırçasını tutarak uçlarını böyle boyuyorum. Böyle. Bu tarafa da gelince böyle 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 yapıyorum ve hem boyuyor hem de kaşımı tarıyor ve sabitliyor da. Çıkartmadığım zaman, öyle uyuduğum zaman pütür pütür oluyor çok sürdüğüm yerler. Ama onun haricinde ben bunu hep kullanıyorum. Hatta bak şuraları bile birazcık pütürleşmiş mi, bana mı öyle geldi? Ya belli olmayacak bir derecede. Siz görüyorsunuz böyle aynadan çok yakın bakarsanız kendinize. Yaşasın, bunu, bunu bulanın ben alnından öpebilirim. <laughs> Şimdi bu yaz makyajı olduğu için ben fondöten kullanmayacağım. O yüzden abartılı bir makyaj da benden beklemeyin. Kapatıcı bile kullanmak istemiyorum şu cildime. Ama birazcık morluklarımızı kapatalım. Tam bir makyaj kanalı gibi konuşmuyor muyum? Burnuma da bu şey kapatıcıdan sürüyorum, göz altlarıma da. Fondöten kullanmıyorum. Ben yazın hep böyle yapıyorum. Hiç fondöten kullanmıyorum zaten. Her makyaj videolarımda illa söylemişimdir. İzlediyseniz görebilirsiniz. Birazcık da alnıma böyle eşitlemek için gibi gibi. Yani bence bu kadar yeterli. Sonra Beauty Blender'ımızda tabii ki aa kapatıcımı göstermedim. Kapatıcım zaten bunu herkes biliyor. Yayınlarımdan falan beni izleyenleriniz varsa çok kez bu kapatıcıyı kullandığımı söylediğimi duymuşsunuzdur. Bu kapatıcıyı da benim elimde illa görmüşsünüzdür yani. Ben yıllardır bunu kullanıyorum. Fit Me kullanmayı denedim. Ama o böyle bir pütür pütür yaptı gibi veya ben baz kullanmadığım için veya o dönem cildim kuru olduğu için de olabilir. Cildim gerçekten çok kuru bu arada. İlla nemlendirmem gerekiyor. Sabah kalkınca nemlendiriyorum. Makyajımı çıkarınca hemen nemlendiriyorum. Nem maskelerimi yapıyorum. Her şeyi yapıyorum. Bir de primer falan filan kullanınca gerçekten cildin güzel oluyor. Zaten makyajı yapmadan önce ilk önce cildini hazırlaman gerekiyor. Yani cildini nasıl hazırlarsan makyajını o yönlendiriyor, o yönetebiliyor diyebiliriz. Cildin kusursuz olursa zaten kusursuz görünüyor makyajda. O yüzden böyle ben fondöten bulamayı falan da fazla sevmiyorum yüzüme. Zaten iki üç saat o makyajla kaldığımda böyle çok garip bir his veriyor bana ve kuruyor, böyle pütür pütür oluyor. Bu kapatıcı Bir günde yüzümde kalsa hiçbir şey yapmıyor. Tabii cildimi eğer onun öncesinde güzel nemlendirmişsem gerçekten hiçbir şey yapmıyor yani. Bununla hatta size şimdi bir sır verebilir miyim? Hep birlikte arkadaş grubumuzda sevgilim falan filan ben bir yere gidiyoruz. Orada kalacağız. Ben hemen ne yapıyorum? Bir sivilcem çıktıysa veya göz altlarım uykusuzluktan <laughs> çok morsa bu kapatıcıyı alıp hemen göz altlarıma birazcık sürebiliyorum. Bu arada benim göz altlarım çok morarıyor yani, bilmiyorum. Hep diyette olduğum için olabilir veya kansızlıktan da olabilir. Çünkü kansızlık da var bende. Böyle hemen sivilcemin üzerine alıyorum. Göz altlarımı alıyorum. Birazcık elimle yediriyorum. İki günde kalıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ben bir zararını görmedim. Bu arada o kadar kapatıcıyı övdüm ki. Ama yani kullandığım şey bu. Kapatıcı bu. Kapatıcım bu. Odakladı mı? Odakla bakalım. Şimdi azıcık yüzümüzü yediriyoruz. Yani azıcık yalnız. Ha. Yani yüzümüze yediriyoruz işte. Azıcık diyorum. <laughs> Of, makyaj videosu çekmeyi unutmuşum. Ah bak şurada küçük dudağımın hemen şu altında küçük bir sivilce gördüm. Onu hemen yok etmeliyiz. Ben bunu birazcık göz üstlerime de sürüyorum. Ne yalan söyleyeyim size. Zaten söylemiyorum, şu an görüyorsunuz. <laughs> Şimdi fan sayfalarından bir edit istiyorum buraya. Bu kısmı alın ve sonuna beep var ya benim şimdi koyacağım. Evet bu. <laughs> Bundan yapın. Aa bir şey diyeceğim. Sizin yapmanıza gerek kalmadı. Ben yaptım. Buradan alıp paylaşabilirsiniz. Her şey sizin için. Merkürcüm, Merkür yine bayıldı arkadaşlar. Evet. Merkür yine uyuyakaldı. Böyle nasıl yapıyor biliyor musunuz? Dışarıda çıkarıyorum onu biraz bahçeye. Böyle hopluyor, zıplıyor, bir şeyler yapıyor. Çimenlerde zıplıyor, hopluyor. Sonra geliyor böyle bayılıyor bir anda. Halıya kendini atıyor, uyuyor. Onunla birazcık böyle oyun falan filan oynuyoruz. Sonra yine kendini atıp bayılıyor, uyuyor. Sabahın dokuzunda ben saat üç kaçta uyudum ya ben? Gece bayağı geç uyudum. Yayın falan da açtım. Sabahın dokuzunda gelmiş patisiyle benim yüzüme dokuna dokuna beni uyandırdı. Sonra bir daha tabii beni uyku tutmadı. Aldım onu, sevdim. Bebek o var ya, onu yiyeceğim. Zaten pek bir fark etmedi şu an. Etti mi? Yani pek bir fark var mı? Bu makyajın adını buldum. Yok gibi makyaj. Yaz makyajı yok gibi makyaj. Kesinlikle arkadaşlar. E, Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bilmiyorum, Allah kahretmesin. Bilmiyorsunuz, bilemeyecektiniz de bu kırılsaydı eğer. Çünkü yanıma başka highlighter ve kontür paleti getirmedim. Şöyle bir paletim var. Ben bununla hem highlighter hem birazcık ya allık gibi kullanıyorum ben aslında böyle kontürü. Allık da var. Fit Me'nin bu allığı da var ama bunu kullanacak mıyım bilmiyorum. Bunu da yeni aldım, hiç kullanmadım ama rengi çok hoşuma gitti. Sizinle birlikte bir deneyelim diyorum. Bunu ama deneyemeyecektik galiba çünkü az önce düşürdüm. Şimdi birazcık şöyle şuralarımıza yapalım. Ay fondöten şeyi yedirememişim, fondöten diyorum. Kapatıcıyı yedirememişim. Ya çok turuncu mu oldum? Keşke bunu hiç yapmasaydık da hiç allık yapsaydım ya. Ben, benim yükselen burcum ikizler, o yüzden kararlarım çok ani değişebiliyor. Kova burcunun özelliklerini de taşıyorum ama bazen diyorum ki yani ben ikizlerim. Şunu da kullanmak istiyorum. O yüzden açacağım. Nasıl açacağım? Yine bantlamışlar ölümüne bunu. Açabildim mi? Yok. Buradan da ölümüne bantlanmış şimdi. Açıyorum. Vallahi açtım. Vallahi açtım. İlk defa kullanacağım. Düşürüyordum. Ya bir şey diyeceğim. Gerçekten ölümüne bantlamışlar ya. Açtık diyorum.
Açamıyoruz. Hep açtık dedim. Hadi şu an açmış olalım lütfen. Ay böyle kahverengi gibi, pembe gibi bunun rengi. Birazcık kontür yaptığım fırçamı birazcık aldım. Hemen allığı şuralara sürelim. Belli olmuyor. Burnumun ucuna da sürüyorum arkadaşlar ben. Çünkü böyle yazın gerçekten çok tatlı bir hava katıyor. Bakın şu an bile fark edebilirsiniz sürdükten sonra. Bakın nasıl böyle tatlı tatlı oluyor. Ay tatlıymış. Yani tam bence ne için biliyor musunuz bu? Yaz makyajı için, yaz için bu arkadaşlar. Şu an palyanço gibi <laughs> oldu. Birazcık ama şöyle burnumda. Yine size gösterdiğim bu paleti içinde highlighter da var. Highlighter'ımdan birazcık aldım burnumun ucuna, burnumun şurasına. Benim burnum çok küçük olduğu için zaten şuralara falan sürsem bir sorun olmaz. Birazcık buraya. Ay güneşim bir çıkıyor bir gidiyor, anlamadım. Sonra highlighter'ı bir de dudağımızın hemen şurasına böyle birazcık sürüyoruz. Bu highlight, highlighter'ı, highlighter, <laughs> bu highlighter'ı yeni aldım ama bu highlighter'da sürekli highlight... Bir şey diyeceğim. Ceren videonun içerisinde kaç kez highlight, highlight... Bak söylememeye başladım çünkü çok fazla söyledim. Ceren bu videonun içerisinde kaç kez highlighter, highlighter, kaç kez highlighter demiştir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi, seksen, doksan, yüz. Far yapmayacağım dedim ama az önce kontür yaptığım kısmı vardı ya, bu highlight, highlighter, highlighter. <laughs> Bu highlighter paletinin kontür yaptığım kısmını birazcık alıyorum tozunu. Böyle çok azıcık buralara şey yapıyorum çünkü buralarda çizgi oluştu. Göz üstüme birazcık böyle sürüyorum. Hem biraz daha canlı görünür. Ama far değil yani, tamamen doğal bir şey. Çok üzülerek söylüyorum, yine highlighter diyeceğim ama şöyle bir fırçam var. Highlighter'dan, highlighter, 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 highlighter paleti, highlighter. <laughs> Paletimden birazcık highlighter alıp hemen göz pınarlarıma biraz sürüyorum. Bence gözleri çok güzel gösteriyor. Ben böyle yapmayı çok seviyorum ve yıllardır da böyle yapıyorum makyajımı. Göz pınarlarıma da sürdüm. Artık rimelimize geçmek istiyorum. Rimelimi göstermeden nasıl sürerim lütfen? Rimelim de zaten herkesin bildiği ve sevdiği bu rimelden. Üst kirpiklerime birazcık süreceğim. Alt kirpiklerime kullanır mıyım bilmiyorum. Zaten rimel normalde yaz makyajlarında çok kullanılmaz. Çünkü yazın gerçekten akıyor yani o sıcaktan. Tabii şu an benim için bir sorun yok. Bugün gerçekten hava esiyor yani. Havuza bile giremedim. Videonun en başında size söylediğim gibi. Ya birazcık alt kirpiklerime de süreyim diyorum. Çok az ama. Ha. Tamam. <laughs> Ben normalde ruj kullanıyorum. Bugün e, parlatıcı kullanmak istedim. Bu parlatıcıyı gerçekten tam olarak bir yıl önce bundan böyle bulmuştum ve dört beş tane aldım. Bu son kutusu arkadaşlar. Bunu çok seviyorum ama şu an galiba Türkiye'de yok.
Henüz gerçekten henüz dış ülkeye gitmedim. <laughs> Orada falan almadım yani. Bir ara Türkiye'ye gelmişti. Arkadaşımla koştura koştura hemen gittik. Bu parlatıcıdan aldık. Bu makyajı yapmak istiyorsanız normal bir parlatıcı da kullanabilirsiniz. Önerebileceğim bir parlatıcı yok çünkü ben bunu aldığımdan beri bunları bitirene kadar sürekli parlatıcı kullandığım zamanlarda hep bunları kullanıyorum. O hem birazcık dudak da büyütüyor. Gerçekten güzel yani. Dudağımın üstünde bir de highlighter var ya. Bir şey diyeceğim. Gerçekten Ceren bu videoda kaç kez highlighter, highlighter demiştir. Highlighter. Artık highlighter diyememeye başladım. Demekten. Neyse demeyeceğim.
Paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move.
Bu daha çok Bihter Ziyagil makyajı olmadı mı? Evet arkadaşlar, benim yaz makyajım bu kadardı. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Umarım size de yararı olur. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Instagram hesabım hemen şuralarda bir yerlerde çıkıyordur ve altta açıklamalar kısmında hesabımın linki var. Bana destek olmak için abone olur, bildirimleri açar, yorum atar ve videoyu beğenirsen gerçekten beni çok mutlu edersin. Bir dahaki videolarda görüşene dek kendine gerçekten çok ama çok iyi, tatlı ve güzel bakıyorsun. Hepinizi çok seviyorum. Benim güzel kızlarım ve yakışıklı erkeklerim. Sizi öpüyorum. Öpüldünüz. Bay bay diyorum. Çünkü bu bizim kapanışımız. Öpüldünüz. Bay bay. Bay bay.